Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler.
Merhaba, adım Cemile. 20 yaşında ailesiyle yaşayan bekar bir kızım. Babam taksicilikle uğraşır. Annem ise gündelik temizliklere giderdi. Ben de ev işleriyle ilgilenirdim. Babam çok baskıcı bir insan olduğundan hayatta dışarı çıkmama izin vermezdi. Dini baskılar konusuna geldiğinde herkesten daha Müslüman ama konu ibadete ve insanlığa geldiğinde hiçbir alta yaramayan bir adamdı. 20 sene boyunca hayatı bana zindan etti. Sırf bir akşam odalardan birinin perdesini çekmeyi unuttum diye öldüresiye dayak yedim. Yaşadığımız bölgede öyle binalarla dolu sıkış tepiş bir yerde değildi. Ucuz olduğu için şehir merkezinden çok uzakta, tepe bir yerde duran bir binaydı. Hatta öyle ki altı katlı binada yaşayan sadece iki aile vardı. Biri biz, diğeri de ayda yılda bir kalmaya gelen yaşlı Almancılardı. Gün boyu evde temizlikle, yemekle uğraşır, kalan vakitte ise pencereden dışarıyı izlerdim. Günlerim öyle geçer giderdi. Ta ki o güne kadar. Bir çarşamba günü öğle vakti ev telefonu çaldı. Arayan annemdi. Akşama misafir var, yemeği ona göre yap, yatıya kalacaklar dedi. Kim olduklarını sordum. Annem Behiye halamların geleceğini söyledi. Şu hayatta en nefret ettiğim kişi halamdı. Beni her zaman kıskanırdı. Annem bana hamileyken o da bir kız çocuğuna hamileydi. Ancak halam düşük yaptı ve annemi kıskandı. Aynı evde kaldığımız zamanlarda annem evde yokken kendisi yumurta yer, kabuklarını bana yedirirdi. Bir gram sevgisi yoktu. Annem bu durumu babama anlattı ancak geri kafalı adam bize inanmadı. Hatta üstüne üstlük annemi ve beni dövdü. Normalde oturmaya bile gelmeyen insanların yatılı misafir olarak gelmesi hem çok saçma hem de benim açımdan çok sıkıcıydı. Hele bir de benden bir yaş küçük oğulları Raşit hiç çekilmezdi. Bir zamanlar bana deli gibi aşıktı. Hatta 17-18 yaşımda olduğum zamanlar beni kaçırmaya bile yeltendi.
O yüzden bu gece benim için hiç de iyi geçmeyecekti. Akşama kadar yemekler hazırladım. Özellikle halamın hiç sevmediği biber dolmasını eksik etmedim. Akşam oldu. Annem ve babam eve geldiler. Yarım saat sonra da halamlar geldi. Samimiyetsiz bir şekilde "Ay sen ne güzel olmuşsun" diyerek öptü beni. Hatta bir de üzerine saçlarımı okşadı. Beni kıskanıp benden nefret eden bir kadının bu denli cıvık ve yapmacık hareketleri sergilemesi açıkça midemi bulandırmaya yetmişti. Raşit önümden geçerken bana selam verdi ancak ona cevap bile vermedim. Eniştemle de uzaktan tokalaştık. Eniştem tam bir aptaldı. Oğlu gibi uzun boylu sıska biriydi. Karısı ne derse onu yapar, asla sözünden çıkmazdı. O yüzden onu da hiç sevmiyordum. Salona geçip masaya oturdular. Annemle birlikte sofrayı hazırladık ve yemeğe oturduk. Halam biber dolmasını gördüğü andan itibaren o tuzlu olmuş, bu yağlı olmuş, şu baharatlı olmuş diye bana alttan alttan laf sokmaya başladı. Hatta yemeğin sonunda eline sağlık Cemile ama o kadar zamandır evdesin, biraz geliştirseydin kendini gibisinden şakayla laf soktu. Bense babam yüzünden kadına cevabını veremiyordum. Akşam saat 11'e kadar oturdular. Çay getir götür yapmaktan yorulmuştum. Şükürler olsun yatalım dediler ve misafirlerin yatağını hazırlayıp odama geçtim. Yorgunluktan belim çok kötü ağrıyordu. Yatağa girdim ve gözlerimi kapatıp uykuya daldım. Gece saat 3 sularında uykumun en derin yerinde uyandım. Gözlerimi yavaşça açtım. Kafamı çevirdiğimde halamın sessizce kapıya doğru yürüdüğünü gördüm. Hemen sinirli bir şekilde ne işin var senin odamda diye kızdım. Halam bir anda panikledi. Eli ayağına dolandı ve kızım ben tuvalete girecektim, senin odana girmişim. Üstünü örtmek için girdim dedi. Bir de baktım ki üzerim örtülmemiş, açık. Yine bir işler karıştırdığı kesindi. Sinirli bir şekilde hani üzerim örtülmemiş ve sen odadan çıkıyordun, yalan söyleme, neden girdin dedim. Halam hemen duygu sömürüsü yapmaya başladı. Ağlar bir tonda kızım yemin ederim üstünü örtmeye girdim dedi. Rahatsız olursun diye geri döndüm. Ben senin halanım, niye böyle yapıyorsun dedi. Sinirden ne diyeceğimi bilemiyordum. Koskoca kadın ayaküstü 40 takla atıyordu. Daha fazla uzatmamak için çık odamdan dedim. Sinirden uykuya dalmam herhalde yarım saati buldu. Sabah erkenden kalktım. Kahvaltı hazırlayacaktım ki herkesi ayakta gördüm. Koridordalardı ve telaşlı telaşlı konuşuyorlardı. Yanlarına gittim. Halam ağlıyor ve o benim evladım sayılır. Ben sadece üzerini örtecektim demediği laf kalmadı. Biz daha burada durmayız dedi. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Sinirden elim ayağım boşaldı. Aşağılık kadın evden gitmeden ortalığı karıştırmaya çalışıyordu.
Annem ve babam ne kadar ikna etmek isteseler de halamlar durmadı ve gittiler. Misafirler gidince babam bana döndü. Gözlerinden ateş çıkıyordu resmen. Hızlı adımlarla üzerime yürüdü ve tokat atıp yere düşürdü. Ardından üzerime çıktı ve defalarca tokat attı. Annem ayırmaya çalıştı ama zavallı kadın da dayaktan nasibini aldı. Baba dediğim karaktersiz herif biraz soluklandıktan sonra kıyafetlerini giydi ve iş için kapıyı çarpıp evden çıktı. Annemle birlikte bir süre yerde oturup ağladık. Zavallı kadın o halde üzerini değiştirdi ve evden çıkıp temizliğe gitti. Bense hala oturduğum yerde öylece duruyor ve ağlıyordum. Bir saat kadar sonra kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Aynaya baktığımda suratımın kıpkırmızı olduğunu gördüm. Aşağılık adam yüzümü mahvetmişti. Biraz mutfakta oturdum ve müzik dinleyerek kafamı dağıtmaya çalıştım. Kendime geldikten sonra kalktım ve temizliğe koyuldum. Vileda ile yerleri sildiğim sırada oturma odasından bir takırtı geldiğini duydum. Ses biraz kuvvetliydi. Odaya gittim ve baktım. Duvarda asılı olan resmimin yere düşüp kırıldığını fark ettim. Hemen cam kırıklarını temizlemeye koyuldum. 3 senedir duvarda asılı olan fotoğrafın bugün sebepsizce düşmesi biraz şaşırtıcıydı. Camları temizleyip çöpe attım. Tekrar işime döndüm ve yerleri silmeye devam ettim. Tam o sırada Cemile dediğini duydum birinin. Çok şaşırmıştım. Evde kimse yok ve annemin bana adımla seslendiğini çok net bir şekilde duydum. Biraz irkilsem de işimi yapmaya koyuldum. Aradan 10 dakika kadar geçmişti. Mutfakta büyük bir gürültü koptu. Çatal, tabak sesleri birbiriyle karıştı. İlk anda içimden eyvah mutfak dolabı düştü dedim. Hemen koşup mutfağa gittim. İşte tam orada büyük bir korku içimi sardı. Tüm çekmeceler yerinden çıkarılmış ve yere atılmış haldeydi. Ama bu imkansız. Bunu ne bir deprem ne bir rüzgar yapabilir. Olsa olsa bu insan işidir. Oracıkta tüylerim diken diken oldu. Çok korkuyordum. Hemen yerden bıçağı aldım ve mutfaktan çıkıp evin tüm odalarını tek tek dolandım. Dolapların içinden yatakların altına kadar her yere baktım. Ancak kimse yoktu. İyice korkmaya başlamıştım. Telaşlandım ve kara kara ne yapacağımı düşünmeye başladım. Yavaş adımlarla mutfağa gittim ve toplamaya başladım. Tam o sırada içeriden bir mırıldanış işittim. Bir kadın anlamsız bir şarkıyı mırıldanıyordu. Korktum ve bıçağı tekrar elime alıp mutfaktan çıktım. Odaları yine tek tek dolandım. Ama kimse yoktu. Acaba ses boş dairelerden birinden mi geliyordu? Bana kalırsa ses direkt bizim evden geliyor gibiydi ama evde hiç kimse yok ki. Alt kattan gelme ihtimali de düşüktü. Çünkü hangi odaya girsem gideyim ses hep aynıydı. Korku her tarafımı sarmıştı. Olduğum yerde sesi dinlerken bir an telefon çaldı ve benim ödüm patladı.
Telefonun çalmasıyla mırıldanış sona erdi. Arayan annemdi. Sesi oldukça telaşlıydı. Kızım, akşam biz gelemeyebiliriz, haberin olsun dedi. Merakla ne olduğunu sordum. Sonra konuşuruz dedi ve telefonu kapattı. Çok şaşırmıştım. Acaba onu bu kadar telaşlandıracak ne işleri olabilirdi? Daha sonra mutfağa gidip etrafı toparladım ve yemek hazırladım. Oturma odasına geçip televizyonu açtım. Bacak bacak üstüne atıp takılmaya başladım. Akşam üzerine kadar televizyon karşısında oturdum. Karnımı doyurduktan sonra tekrar televizyon karşısına geçtim. Hava artık kararmıştı. Televizyona dalmışken bir anda elektrikler kesildi. Karanlıkta kalmıştım. Telefonun ışığını açtım ve mum aramak için mutfağa gittim. O sırada bir şey dikkatimi çekti. Mutfağın camında beyaz renkli bir işaret vardı. Elime bezi alıp cama doğru ilerledim. Oraya geldiğimde bunun bir göz şeklinde olduğunu ve ortadan bir çizgi geçtiğini fark ettim. Allah Allah, bu neyin nesi diye söylendim ve bezle silmeye çalıştım. Ancak beyaz leke bir türlü çıkmıyordu. Sanki biri gelip beyaz boyayla göz çizip üzerine çizgi çekmiş gibiydi. 10 dakika kadar uğraştım ancak nafile. En sonunda pes ettim ve geri dönüp çekmeceden mum çıkarıp yaktım. O esnada camın diğer tarafında korkunç bir kafanın bana baktığını fark ettim. Kocamandı. Gözleri yoktu. Saçları kapkaraydı. Çürümüş insan cesedi gibiydi. Yarısı dökülmüş şekilsiz dişleri vardı. Korkuyla uzun bir çığlık attım ve mutfaktan çıkıp kapıyı kapattım. Hızlı adımlarla oturma odasına girip oturdum. Ancak oturduğum anda banyodan bir ses geldiğini fark ettim. Tıkır tıkır bir ses geliyordu. Hatta ara ara su sesleri bile geliyordu. Korkudan oturduğum yerde kala kaldım. Sessiz sedasız olanları dinliyordum. Acaba camda gördüğüm şey gerçek miydi? Şu an evin içinde miydi? Kafayı yemek üzereydim. Zaten dağın başında bomboş bir apartmanda olmak da insanı ayrı tedirgin ediyordu. Ses kesildi ve 10 dakika kadar sonra yerimden kalkıp ufak adımlarla banyoya gittim. İçeriye ışığı tuttuğumda şok geçirdim. Leğen yerdeydi ve içi su doluydu. Hatta yanında su bidonu da duruyordu. Allah'ım sen bana akıl fikir ver dedim. Bunun olması imkansız. Evde kimse yok. Cinler, periler desen ben öyle şeylere inanan biri değildim. O zaman bunu kim yaptı? Oturma odasına geçtim ve köşeye oturdum. Yarım saat kadar bekledim ve sonunda ışıklar geldi. Çok mutlu olmuştum. En azından evde ışığın olması benim için çok büyük bir nimetti. Hemen evde ses olması için televizyonu açtım ve köşeye oturdum. Kara kara annemler bugün gelir mi diye düşünürken kapı çaldı. İşte şimdi yüzüm gülmüştü. Hemen koşup kapıyı açtım.
Ancak karşımda annem ve babam yerine halam ve eniştem duruyordu. Şaşkınlık içerisinde "Siz daha gitmediniz mi? Şimdiye kadar memlekette olmanız lazımdı" dedim. Halam yorgun duruyordu. Donuk bir yüz ifadesiyle "Yok be kızım, araba bozuldu da o yüzden geri döndük. Müsait misiniz?" dedi. Ben de onları içeri buyur ettim. Halam bizimkileri sordu. Onlara bugün geç geleceklerini söyledim. Sohbet ederken ben size bir çay koyayım deyip yanlarından kalktım ve mutfağa gittim. İlk önce cama baktım. Cam tertemizdi. Az önceki beyaz leke kaybolmuştu. Çayın altını yaktım ve telefona sarılıp annemi aradım. İlk aramamda açmadı. Ben de tekrar tekrar aradım ve sonunda telefonu açıp "Efendim kızım" dedi. "Neredesiniz? Halamlar geldiler. Oturuyorlar içeride" dedim. Annem şaşırdı ve "Ne saçmalıyorsun kız sen? Halanlar memlekete dönerken yolda kaza geçirmişler. Hastanede yatıyorlar. Eniştenle halan öldü. Oğullarının da hayati tehlikesi var. Biz şu an hastanedeyiz" dedi. O an dona kaldım. Annem bana sesleniyor ama cevap veremiyordum. Telefonu yavaşça aşağı indirdim. Eğer halamlar hastanedeyse içeridekiler kimdi? Telefonu annemin suratına kapattım. Tüylerim diken diken olmuştu. Korku beni resmen bir robota çevirmişti. Hiçbir şey çaktırmadan ufak adımlarla oturma odasına doğru ilerledim. Odaya girdiğimde kimse yoktu. Sanırım kafayı yemiştim. Ellerimle kulaklarımı kapatarak dizlerimin üstüne çöktüm. Hüngür hüngür ağlamaya başladım. Bana ne oldu böyle? Ben neler yaşıyorum? Hiçbir şey normal değil. Bir süre sonra sinirlerim iyice boşaldı ve tüm bunlar çok saçma diye haykırarak bağırdım. Kendime gelene kadar olduğum yerde ağladım. Bir süre sonra ağlamam sona erdi. Ayağa kalkıp bir soluk aldım ve banyoya gittim. Leğenin üzerinden geçip lavabonun önüne geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Ardından kafamı kaldırdım ve havluyu elime alıp yüzümü kurulamaya başladım. Kurulama bitti ve havluyu suratımdan çektiğimde aynada kendimi korkunç bir vaziyette gördüm. Göz bebeklerim kırmızıya dönmüş. Alt çenem ise kopmuş vaziyetteydi. Çenemden aşağı doğru et parçaları ve damarlar sarkıyordu. Korkuyla büyük bir çığlık attım ve koşmaya başladım. Salona geldiğimde elimle çenemi yokladım. Yerinde duruyordu. Bir oh çektim ve soluklandım. O sırada yatak odasından "Allahu Ekber" diye bir fısıltı geldiğini duydum. Ufak adımlarla yatak odasına ilerledim. Kapıyı yavaşça araladım ve şok oldum. Birisi yatağın kenarında arkası dönük namaz kılıyordu. İçimden "Aman Allah'ım, bu ne böyle" dedim.
Yavaşça kapıyı kapattım. O an aklıma namaz kılmak geldi. Hemen odama gittim ve dolaptan seccade alıp yere serdim. Namaz nasıl kılınır, hangi dualar okunur pek bir bilgim yoktu. Ancak kendimi rahatlatması adına bunu yapacaktım. Hemen başımı kapattım. Niyet ettim ve namaza başladım. Dualarımı okudum ve secdeye eğildim. Alnımı secdeden kaldırıp tekrar secdeye eğileceğim sırada aynada bir şey fark ettim. Ama ne olduğunu tam olarak seçemedim. Tekrar başımı kaldırdığımda şok oldum. Hemen arkamda benimle birlikte iki kişi daha namaz kılıyordu. Ancak bunlar insan değildi. Tenleri bembeyazdı. Saçları kel ve gözleri tamamen siyahtı. Korkuyla hemen ayağa kalktım ve bağırarak odamdan çıkıp oturma odasına koştum. Kalbim korkuyla yerinden çıkacak gibi atıyordu. Çok korkunçtu. Elim ayağım titriyordu. Mutfaktan telefonumu alıp annemi aramaya karar verdim. Ancak tam o sırada ışıklar tekrar gitti ve karanlığın ortasında kala kaldım. Panikle bir sağa bir sola bakındım ama hiçbir şey görünmüyordu. Sırtımı duvara yaslayıp yere çöktüm. Gözlerim karanlığa alışır alışmaz mumu bulup yakacaktım. Bekleyişim sürerken odanın kapısından hırıltılar geldiğini duydum. Hemen yavaş yavaş koltuğun arkasına geçtim. Bir dakika sonra kafamı kaldırıp ne olduğuna bakmaya karar verdim. Yavaşça dizlerimin üzerine kalkıp kapıya doğru baktım. Kapıda duran şeyi gördüğüm an hemen yere çömeldim. Ağlayıp ses çıkarmamak için iki elimi ağzıma bastırdım. Tir tir titriyordum. Kapıda biri vardı. Normal insan boylarında ve çıplaktı. Boynu, kolları ve ayakları tersine dönmüş. Derisi ise mosmor vaziyetteydi. Bu kadar korkunç olayı bünyem artık kaldırmıyordu. Bedenim güçsüz düşmüştü. Kanepenin arkasında çaresiz bir şekilde beklerken sol omuzuma bir el değdi. Kafamı çevirdiğimde halamın çürümüş cesede dönmüş suratını gördüm. Suratı korkunçtu. Bir anda kalbimde büyük bir ağrı hissettim ve olduğum yere düşüp bayıldım. Bunca saçma sapan olayı zaten ne benim ne de bir başkasının kaldıracağı şeyler değildi. Saatler sonra gözlerimi açmışım. Saat 15 olmuştu. Hesabıma göre yaklaşık 12 saattir baygın halde yerde yatıyordum. Ayağa kalktım ve mutfağa gittim. Telefonumu elime alıp annemi aradım. Nerede olduklarını sordum. Annem halamın oğlunun da öldüğünü, yarın öğlen namazında gömüleceklerini söyledi. Yani bu ahmak evde 2 gün daha tek başıma kalacaktım. Ancak dün yaşadıklarımı bugün de yaşarsam gerçekten kalbim kaldırmayacaktı. Buna adım gibi emindim. Karnımda şiddetli bir ağrı vardı. Kurt gibi acıkmıştım. Hemen dün yaptığım yemeklerden yiyeyim dedim. Ancak tencerelerin kapaklarını açtığımda şok oldum.
Tencerelerdeki yemekler gitmiş, yerlerinde kırıntılar ve kurtçuklar vardı. Bu imkansızdı. Çünkü içinde dünden kalan 3-4 kişilik yemek vardı. Hemen tencereleri tutup lavabonun içine attım ve suya tuttum. Tencereleri temizledikten sonra dolabı açtım ve peynir zeytin çıkarıp karnımı doyurdum. Ardından duş almak için banyoya gittim. Yerdeki leğeni ve su bidonunu kaldırdım. Üzerimi çıkardım ve duş perdesini sıyırıp içeri girdim. Sıcak suyu açtığımda derin bir oh çektim. Saçlarımın arasından sırtıma doğru süzülen su bedenimi resmen ferahlatıyordu. Gözlerimi kapatmış kendimi rahatlatırken banyonun kapısının açıldığını duydum. İrkildim ve perdeyi biraz sıyırıp kafamı çıkardım. Kapının önünde kimse yoktu. Herhalde tam kapatamadığım için oldu diyerek tekrar duşuma devam ettim. O sırada dışarıdan ayak sesleri geldiğini duydum. Perdeyi araladım ve tekrar kapıya baktım. Sanki kapının önünden bir şey geçtiğini görür gibi oldum. Duşta bana rahat yoktu. Durulanıp çıkmaya karar verdim. Ancak perdenin arkasından biri omuzumdan tuttu ve beni kendine çekerek bıraktı. Hemen suyu kapattım ve duştan çıkıp üzerimi giydim. Ardından mutfakta ne kadar mum ve çakmak varsa oturma odasına ve kendi odama koydum. Eğer gece elektrikler giderse hazırlıklı olmak zorundaydım. Hava artık kararmıştı. Ben de kafamı dağıtmak için televizyon izlemeye başladım. Bir süre sonra kulağıma fısıltılar gelmeye başladı. Birkaç saniye sürüp duruyor ve ardından tekrar aynı şekilde devam ediyordu. Kulaklarımı kapatsam da ses kafamın içinde yankılanıyordu. O sırada elektrikler gitti ve etraf karanlığa boğuldu. Korkudan mahvolmuş durumdaydım. Kim bilir bu gece başıma ne gelecek diye söylendim ve hızlıca mumlardan birini yaktım. Ardından diğer mumları ve telefonumu alıp odama doğru yürümeye başladım. Koridordaki boy aynasının önünden geçerken kendime şöyle bir bakayım dedim. O sırada yerde sürünerek arkamdan gelen kapkara bir kadın olduğunu gördüm. Yüzü korkunçtu. Elleri incecikti. Zayıflıktan kemikleri görünüyordu. Çığlıklar atarak odama giderken arkama doğru baktım. Ama arkamda kimse yoktu. Odaya girip kapıyı kapattım. Acaba annemi arayıp olanları anlatsam mı diye düşündüm. Ama bana deli gözüyle bakarlar diye de korkuyordum. Kara kara ne yapsam ne etsem derken odanın altından turuncu bir ışık hüzmesinin geldiğini gördüm. Kapıyı açıp baksam mı diye düşündüm. Ancak bakmaktan başka seçenek yoktu. Yavaşça ayağa kalktım ve sessizce odanın kapısını aralayıp salona baktım. Salonun ortasında daire şeklinde mumlar yanıyor, ortasında karşılıklı olarak oturan iki kişi vardı. Biri beyaz çarşaf ve biri siyah çarşaflıydı.
Kafayı yemek üzereydim. Öylece onları izliyordum. Beyazlı olanın yüzünü göremiyordum. Siyahlı olanın ise arkası dönüktü. Ne yaptıklarını incelerken siyahlı olanın kafası bir anda 360 derece arkasına döndü. Simsiyah bir derisi, kan kırmızı gözleri, uzun burnuyla bana bakıyordu. Onu görünce dona kaldım. Göz göze bakıyorduk. Çığlık atmak istiyordum ancak bağıramıyordum. Geriye doğru yattı ve gövdesi havaya bakacak şekilde ters vaziyette dört ayak üstünde durdu. Koşarak bana gelmeye başladı. O an büyük bir panikle kapıyı kapattım ve kilitledim. Geri geri yürüyerek sırtımı duvara verdim. Ağlamaya başladım. Bir süre öylece bekledim. Beklerken aklıma hoca bulmak geldi. Hemen telefonu elime aldım ve yakın civarda hoca namına kim var diye baktım ve sonunda birini buldum. Hemen aradım ve olayları anlatıp acilen gelmesini söyledim. O da kabul etti. Yaklaşık 30 dakika kadar sonra hoca arayıp binanın önünde olduğunu söyledi. Cama çıktım ve anahtarları aşağı fırlattım. Hoca binaya girdi ve ardından benim yönlendirmelerimle bizim kata kadar çıktı. Kapıyı açtığını duyunca hemen koşarak yanına gittim. Hocam hoş geldiniz, buyurun dedim. Adam eve girmeden şöyle bir süzdü ve Sübhanallah, Sübhanallah demeye başladı. Ne olduğunu sordum. Adam durakladı ve kızım bu ev normal değil. Bu evde çok fazla enerji var. Ben giremem buraya dedi. Hocanın koluna yapıştım ve Allah'ın adını verdim. Bir yere gitmeyin. Evde korkunç şeyler oluyor. Tek başımayım dedim. Hoca bir süre durdu ve kızım benim yardımcılarım var. Hepsi cinler aleminden. Onlar bile şu kapıdan içeri girmek istemiyorlar. Evdeki varlıklardan huzursuzlar dedi. Hocanın gideceğini anlayınca ayaklarına kapandım ve ağlayarak yalvardım. Adam dayanamadı ve yardım etmeyi kabul etti. Önce kapıda dualar okumaya başladı. Ardından bana döndü ve ne görürsen gör, sakın korkup yanımdan ayrılma dedi. İçeri girdi. Dualar okuyarak yürümeye başladı. O anda bir şey fark ettim. Duvarlarda ve tavanda onlarca siyah gölge hareketsiz duruyordu. Çok korkuyordum ve tir tir titriyordum. Hoca bana baktı ve korkma, bir süreliğine hiçbiri hareket edemeyecek dedi. Ardından oturma odasına geçtik. Hoca kanepenin altına eğildi ve bana da eğilmemi söyledi. Kanepenin altındaki kumaş düğümlenmişti. Elini oraya uzattı ve düğümü açıp elini içeri daldırdı. Bir tane kağıt çıktı.
O anda kulağıma fısıltılar gelmeye başladı. Hoca bana baktı ve "Korkma, onlar benim yardımcılarım. Bana bir şeyler anlatıyorlar" dedi. Ancak korkmamak elde değildi. Daha sonra televizyon dolabının içinde duran eski kitaplarımdan birini eline aldı. Kitabın sayfalarını karıştırdı ve arasından bir kağıt daha çıkarıp cebine koydu. Benim odama geçtiğimizde ise yatağın altına eğildi ve oradan avuç içi büyüklüğünde beze sarılmış bir şey çıkardı. Evin birçok yerini dolandık. Dolapların üzerinden, resimlerin arkasına kadar her yeri taradı. Elini nereye atsa bir şey buldu. Ardından bana döndü ve "Evden çıkalım, binaya da bakalım" dedi. Binaya çıktığımız sırada elektrikler geldi ve etraf aydınlandı. Hoca merdivene oturdu ve kağıtları açıp tek tek inceledi. Bana döndü ve "Bunların hepsi büyü. Tamamı farklı büyü ve kötü amaçlarla kullanılmış. Bu büyüyü her kim yaptırıp evine koyduysa ya çoktan ölmüştür ya da yakın tarihte ölecek. Çünkü her büyü için farklı cin kavimleri görev yapar. Evin içi cinlerle dolu. Hatta Müslüman olanlar bile var. Kimisi ortak çalışır. Kimisi hem seni hem de birbirlerini öldürmek için uğraşır. Yani anlayacağın evin içerisi savaş meydanına dönmüş. Ben bu büyüleri bozacağım. Merak etme" dedi. Eve girdik ve mutfağa geçtik. Hoca tasa su koydu ve kağıtları açıp tek tek okuyup üfleyerek imha etti. Şükürler olsun o günden sonra da evde ne bir musibet ne bir bela oldu. Yaptığı işlem için benden bir kuruş talep etmedi. Cinler, periler, hikaye diye düşünen ben dinimi tamamıyla öğrenip benimsedim. Artık abdestli gezen, namazında niyazında biriyim.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.